Koş Enes, koş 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 koş.
Ne oldu fakir, ne oldu?
Ne oldu mu var? Oğlum yukarıda Türk askeri yaralanmış sanırım. En yakın hastaneye sevk etmişler ve burasıydı. Gel bakalım ne durumdaymış.
Sizler kimsiniz?
Ee, biz Türk askerinin yakınlarıyız.
Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hemen geçin, kadın söyle bakalım.
Kanım mı? Benim kanım A R H negatif.
Peki, tamam, seninki olur. Evet, seninki ne?
Ana benimki de kan kardeşiz fakir, benimki de aynı.
Ne olmuş, ne olmuş?
Örümcek zehri. Girdikleri mağarada kamp yaparken bir örümcek ısırmış. Ama o öyle bir örümcek ki çok zor ve nadir bulunan bir örümcek. Ve şimdi panzehir yapmam için de bana o örümceğin gözleri gerekiyor.
Ne? Allah! O zaman gidelim hemen.
Hayır, gidemezsiniz, kanaması var, baksana yerlere.
Aa, ya, e, o zaman ne yapacağız?
İkinizden birisi burada kalıp Türk askerine kan vermeli.
Ha? O zaman ben, ben veririm ya.
Ben de veririm.
Ama birimiz de örümcek zehrini bulması gerekiyor.
Aa aynen. Aa, ne yapsak ki ya? Ben de gitmek istiyorum fakir.
Ben de gitmek istiyorum, aynı zamanda da kalmak istiyorum.
Aynen.
En iyisi örümcek ailesi karar versin arkadaşlar. Sizce örümcek zehrini bulmaya kim gitsin? Ben mi gideyim? Yani fakir gitsin diyorsanız şu an beğen tuşuna basıp yorumları bir yazın. Enes gitsin, sen burada kal kan ver. Enes gitsin örümcek zehrini bulsun gelsin diyorsanız arkadaşlar yorumlara iki yazın bakalım hızlıca. Oy vermek için üç saniyeniz var ve hatta acele etseniz de iyi olur çünkü burada can askerimiz can çekişmekte.
Aynen öyle.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Kim gidiyor?
Of ya, ben kalıyorum fakir. Ama bir yandan da iyiyim. Çok fazla yorulmayacağım.
Örümceği nereden bulacağım?
Tabii ki de örümceklerin toplandığı örümcek kraliçesinin şatosunda.
Ne? Nasıl? Nasıl getireceğim ben o örümceğin zehrini size?
Hiçbir fikrim yok fakir. Bir yolunu bulup getirmek zorundasın. Burada bir can tehlikede.
Ay tamam tamam tamam. Hadi görüşürüz Enes, sen hemen kan ver. Hemen inelim aşağıya arkadaşlar. Hemen zırhlarımızı kuşanalım. Silahlarımızı alalım ve örümcek topraklarına doğru yola çıkalım arkadaşlar. Türk askerini kurtarmak için amansız bir yolculuğa çıkmıştım. Atıma gerekli eşyaların hepsini yüklemiş ve örümcek topraklarına doğru yola çıkmıştım. Hop! Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada. Allah dur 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 dur. Dağları açtık, tepeleri açtık ama sonunda örümcek topraklarına geldik arkadaşlar. Ve şimdi örümcek kraliçesinden o örümceğin zehrini isteyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu kalenin girişinde bile dev bir örümcek var. Oh, geçelim bakın. Aa, burası ne böyle? Aa, içeride bir tane daha kale var. Ay, ben bu örümceklerin arasından nasıl geçeceğim? <gasps> Örümcek savaşçıları da var. Ama garip bir şekilde bana saldırmıyorlar arkadaşlar. Niye ki acaba? Allah Allah, şöyle bir gidelim.
Ay ne kadar korkunç. Şuna bak. Şuna bak. Ah! Ah! Kaç kaç kaç. Allah az kalsın yiyordu beni. Saldırmıyorlar ki.
Sıraya geç.
Ne sırası be?
Evlilik teklifi.
Ha? Ne evlilik teklifi ya? Şöyle bir gidelim. Neler dönüyor burada ya? Aa? Ne oluyor burada be? Aha!
Evet, dinliyorum sizi. seksen sekizinci kocam vefat etti. Onun yerine yeni bir eş arıyorum. Ve siz ikiniz mi geldiniz? Ha siz o yüzükle mi geldin bana bir de? Yıkıl karşımdan.
Sevgili örümcekler kraliçesi, size dünyanın en nadir rastlanılan, lavın en derinliğinden çıkmış, dünyanın çekirdeğinden yapılmış yanan örümcek yüzüğünü getirdim.
Hmm. Evet. Sevebilirdim. Geçen sene olsaydı. Onlar geçen senenin modası. Bu sene yeni moda var. Ha? Yeni bir eş adayı. Hmm, tadı nasıldır acaba?
Ha? Ne o şey ben burada... Hayır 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 hayır, Türk askeri kurtarmam gerekiyor. Ve sadece zehri de buradakinden alabilirim. Ee, aynen öyle. Ee, sizinle evlenmek istiyorum.
Hiç bana o sakın eski varoş yüzüğünü gösterme. Yeni yüzük istiyorum. Üçünüz arasında bir yarışma düzenleyeceğim. Ve bu yarışmada yüzükle alakalı. Çünkü getirdiğiniz hiçbir yüzüğü hiç sevmedim. Sizlere üç küçük örümcek vereceğim. Ve bu üç küçük örümceği güçlü birer savaşçı haline getirmek için bir gününüz var. Yani yirmi dört saat. yirmi dört saat dolduktan sonra bu örümceklerinizi kapıştıracaksınız. Ve en güçlü örümcek savaşçısına sahip olan bana da sahip olacak yani. Benimle evlenebilecek ve istediği her şeyi yaptırabilecek.
Ha? Ay bu yarışmayı kazanmam gerek. <laughs> Ve evlilik teklif edip evlenmem gerekiyor arkadaşlar. Örümcek kraliçesiyle.
Yarışma şimdi başlıyor ama ondan önce birinci aday benim eşim olsun diyorsanız şu an beğen tuşuna basıp yorumlara beş. İkinci aday benim eşim olsun, benimle evlensin diyorsanız şu an beğen tuşuna basıp yorumlara dört. Üçüncü aday benim eşim olsun diyorsanız şu an beğen tuşuna basıp yorumlara üç yazın.
Arkadaşlar lütfen şu an beğen tuşuna basın ve yorumlara üç yazın arkadaşlar. Hadi bakalım, askerimizin hayatını kurtarmamız gerek.
Ve şimdi örümcekleri getirin.
Aa, örümcekler geldi.
Üçünüze de örümcek verdim. yirmi dört saatiniz var. Hadi bakalım bunları birer savaşçı haline getirin.
Ama rakiplerimin örümcekleri birazcık daha iyi gibi. Bak bu ateş örümceği. Bak buna da ender örümcek gelmiş. Ama benimkisi. Of, takip et beni, gidiyoruz, gel buraya. Ay, benim bu kaderim, benim bu kaderim arkadaşlar. Şimdi ben bunu nasıl geliştireceğim? Buradayım, burada, gel buraya. Gel bakalım buraya. Arkadaşlar şimdi biz buradaki örümceğimizi güçlendirmemiz gerek. O yüzden yapmamız gereken çok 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 şeyler var. Şimdi birinci adım, benimle birlikte koş bakalım. Senin bacaklarını güçlendirmemiz gerekiyor. Hadi bakalım, takip et beni. Ah, çok yorulduk, çok yorulduk. Olmayacak. Ah, senden bir şey olmayacak. Yapacak yine iş bana kaldı. Gel bakalım buraya. Şu, aha, kaktüsler işimize yarar. Hop, kaktüsün suyu arkadaşlar acıdır ama sizi güçlendirir. Devam edelim. Ah, buldum şunu da. Oo tamam, bu da var. Aha, akşam olmuş bile. Aha, sizin tüyleriniz benim için çok güçlü olacak. Çok iyi olacak. Çünkü sizlerin tüylerini taktığım zaman aşırı hızlı olacak. Egzotik ormanda daha bir sürü şey bulacağız. Yürü yürü yürü. Arkadaşlar bakın. Görüyorsun, Allah. Gördüğünüz gibi dev kertenkeleler var. Allah, üstüme üstüme zıplıyor. Al bakalım şunu. Bunların kuyrukları arkadaşlar çok güzel güçler veriyor. Şunu Allah, öldürecekler beni. Ben şunun içine bir kaçayım. Oo, bu ne? Hop, bunu da öldürdük. Aha, bizim örümcek orada bekliyor. Yeteri kadar mutant eşyası topladık. Zaten yarın sabah da bitecek arkadaşlar. Buraya kazanımızı koyalım. Arkadaşlar kazan almayacak gibi. Buradaki noob örümceğe o kadar çok fazla mutant eşyası yükleyeceğim ki aklı şaşacak. Attım, attım. Kanatlar, göz. Şimdi hadi bakalım. Şunu bir alalım, dolduralım. Ha, arkadaşlar mutant iksirimiz hazır. Hadi. Hop. Ay, şuna bir bakın. Vallahi arkadaşlar aşure gibi oldu. İçinde her şey var. Bakar mısınız? Kanatlı örümcek. Şurada ateşleri de çıkıyor. Gel bakalım buraya örümcek. Aha, geliyor. Takip et beni. Ay, şimdi kim çıkacak buraya? Of, dur şunları da çıkaralım, bir rahatlayalım. Şöyle yukarıya doğru. Bir dakika ya, senin kanatların var. Sen uçabiliyorsan. Bir dakika, senin sırtına binmeye bir çalışayım ben, dur. Aha, bindik. Vallahi bindik arkadaşlar. Tepesindeyim bakın. Şimdi hızlıca gidelim. Mutant örümceği, örümceğimiz de arkadaşlar buranın koruyucusu olacak. O kadar güçlü. Kafamı vurmadan geriyim. Hadi bakalım. Ay, indik şöyle. Gel bakalım, takip et beni. Gel gel gel.
Sonuncusu da geldi.
<gasps> Aa, bu da ne böyle? Elektrik örümceği. Bu ne ya?
Hadi bakalım şimdi kapıştırın örümceklerinizi.
Hadi bakalım saldır. Saldır şunu, öldür bakalım. Aa, mavi ağ sanırım. Aynen. Aa şimdi de oh, dondurucu ağlar çok iyi. Şöyle aa ikisine de atıyor. Alın bakalım. Oo, hadi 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 hadi. Ne yapıyor? Oh, kuru kafanın alevini kullanıyor. Yakıyor teker teker. Aa geliyor yine yakıyor. Aa bu ne? Aa bir de elektrik de attı. Aa kazandı. Aferin oğlum. Aferin aferin.
Sıradaki.
Hadi bakalım bunu da yenersin. Allah! Ay benim kaçma kaçma. O kadar gücüm var sana. O kadar mutant eşyası yaptım. Hadi dondurucu dondurucu ağlarını at. Dondurucu ağlarını at. Sakın elektrik gücümü kullanırım deme. Onu buzla yok et. Aa Allah öldürecek. Dikkat et bak bizimki de aa vurdu.
Ne? Olamaz.
Evet, yeni koca adayım belirlendi. O da fakir.
İşte bu be, işte bu. Ee, çok nadir rastlanan küçük mağara örümceklerinin gözlerini istiyorum.
Ne yapacaksın onu?
Ondan bir panzehir yapmak istiyorum. Çok sevdiğim yakın bir arkadaşım zehirlendi de o yüzden.
Aa, ben sana bütün zehirleri yok edecek, örümcek zehirleri yok edecek bir panzehir vereyim canım.
Aa o daha iyi olur.
Al bakalım.
Ha aldım. Ben hemen geleceğim, tamam mı?
Bekliyorum.
Hadi bakalım. Hemen hızlıca arkadaşlar panzehirimizi aldık. Koş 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 hızlıca geri dönelim. Allah'ım umarım geç kalmamışımdır arkadaşlar. Hızlıca gidelim şöyle.
Neredesin sen?
Aa getirdim getirdim. Buyurun buyurun hemen vereyim. Doktor bey bunu panzehir haline getirmenize gerek yok. Çünkü kraliçe örümcek eşim bunun zaten panzehir olduğunu söyledi. Hemen askerimize verseniz iyileşir. Arkadaşlar bugün Türk askerini kurtarmak için kraliçe örümcekle evlendik. Şimdi onun yanına gideceğim arkadaşlar. Ben onun yanına giderken siz de şu an ekrandaki videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Buraya büyük bir örümcek ordusu getireyim mi? Yazın yorumlar arkadaşlar. Bu da çok güzel olur. Ekranda isimler görüyorsunuz. Bunlar örümcek ailemize katılan dostların isimleri. Sizin de isminiz çıkması için arkadaşlar abone olmanız yeterlidir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.